Takım Elbise Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft haritası oynayacağız. Şöyle arkamızı dönelim bakalım neler var. <laughs> Anka Lady de buradaymış. Oha, Oğuz. Oha. Oha. Oğuz da buradaymış.
Wow.
Oha, zombi gibi geliyor.
Amca, amca ne olur bir ekmek amca. Amca ne olur bir ekmek amca.
Ya o...
Git burada amca yok, dayı var.
Amca vallahi çokum amca.
Aa,
Vallahi çok açım amca.
Git. Gel gel tamam.
Amca, amca, amca beni evine aldı.
gel gel. Gel evladım gel. Sıcak sıcak gel. Lobimize gel sıcacık. Gerçi
Çorba var mı amca? Amca ben mercimek severim.
Ya çorbayı ne yapacaksın yaz günü ya?
Başka içmem ben.
Allah Allah.
aynen sana
Açım, açım. Yaz günü ne isteyeyim? Baklava mı isteyeyim?
Tamam, tamam, mikrofonu yemeden konuşursan teşekkür edeceğiz.
Açım.
ha,
O kadar açım. Mikrofonu da yiyerim. Yani hiç affetmem.
yerim. <laughs> Yer sen yer.
Yerim. Seni yerim Samet.
<laughs> Yer yer benim canım. <laughs>
Açlıktan mikrofonu yiyerim düşün.
Ha, güzeldi. Evet, bugün Anka Lady ve Han kanal mı?
An kaval ne lan?
<laughs>
Kaval çalıyor burada. Dur, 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 kaval kaval.
Bugün konuşamıyoruz arkadaşlar. Evet.
Bugün ben de konuşuyorum.
Bugün bunu yapacağız.
Han kanalda beraber Minecraft haritası oynayacağız. Efsane bir haritayla.
Yalan söylüyor.
<laughs> Yalan söylemiyorum.
Yaşasın.
Gidiyor. <laughs> Yaşasın diye.
Bu arada ben buradan finali görüyorum kanka.
Kanka kapat orayı. Kapat kapat.
Ne final?
Şey, şuraya okuyalım. Kuralları okuyalım. Ya da önemli. Nereye okuyalım ya?
Önce kurallardan başla ya, zaten biliyorsun.
Kuralları tamam. Blok kırmak yasak. Oğuz, blok kırmak yasak. Ondan sonra eğlenmemek yasak.
Kırmadım.
Nereye? Camı kırdın. Eğlenmemek yasak. Eğlenmemek yasakmış. Artık klasikleşti. El Clasico.
O zaman hadi gülün. Ha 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 ha.
El Clasico.
Çok eğleniyorum.
Lan bak yine trollüyorlar ya. Oğuz. Zorda
Kanka. Seni trollediğimiz bölüme 50 like gelmiş lan.
Anka mı geliyor? <laughs> Hakikaten. Benim Oğuz haritadan ayrılsana lan.
<laughs>
Skype'dan ayrılsana. <laughs> İzlendi.
Bunu mu istiyordun yani? Ha? Bunu mu istiyordun?
Ben gidiyorum.
Bu sefer Anka mı
Sen...
Baktım ya size.
gidiyor? Anka mı Skype'dan çıkıyor?
Evet, bu sefer
<laughs>
Aman Allah'ım, yayınımızı terk ediyor. Hayır, hayır. Aa.
Hayır yapma. Yapma Anka.
Oha.
ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Aa, yayın terk etti.
Hayda.
Yuh.
You.
Oha.
Yayını terk eden konuk geri geldi.
Hep de yiyin zaten. Hep yiyin. Geri geleceğim tabii. Ne yapacağım?
Zorda kalmadıkça Game Mode 1'e geçmek yasakmış.
Spamlan.
Oğuz, Game Mode 1'e geçmek yasakmış. Bakayım.
Ya bana bakma, bana bakma.
Heh, aferin.
Hayır. Oğlum niye beni
Tamam tamam.
Bana bakma.
test ediyorsun?
Tamam.
Sen böyle güvenmiyor musun? Ya, Samet bana güvenmiyor. Ben böyle adamın haritasını oynamam ya.
<laughs> Aa yine çık. Ankara ikinci <laughs> haritasından.
Tırırt.
<laughs> Skype'ı o kurduğu için ayrılamıyor.
Bu olmadı. Geçen sefer.
<laughs> Ay. <laughs> Geri geldi.
Sen bu sefer sen alma Samet.
Çantamı unutmuşum. Yine aynı bahane sen.
Ortada değiştir Samet, sen alma.
Bu sefer ben çıkıyorum arkadaşlar. <laughs> Bu sefer çıkıyorum düşünsene.
O oldu.
<laughs>
Biz oynayalım senin haritanı.
Yanlışlıkla blok kırılırsa Gmod 1'e geçip yerine koyunuz diyor. Spawn point'e serbestmiş Oğuz. Bunları unutma. Önemli oku. Merhaba Samet abi. Ben Semih. Bu haritayı senin için yaptım. Bu haritayı istediğin kişilerle oynayabilirsin. Seçtim. Anka Lady ve Han kanalla beraber oynayacağım.
Pokemon muyuz biz abi? Ne seçti? <laughs>
Seni seçtim Han kanal ve... Aa, yumurta atıyor.
Han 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 han.
<laughs> O nasıl bir şey? <laughs> Balbazar gibi. Aa.
Oğlum Pikachu çıkınca Pika Pika'ya inanıyor ama. Han kanal çıkınca han han yapıyor işte.
Han han hın hın.
Daha çok şey araba sesi çıkartıyor.
Araba gibi lan. Hın hın hın.
Oğlum han han diye tekrarlayınca anan gibi oluyor lan. <laughs> Siz devam edin beyler.
Ama ekip ile oynarsan beni çok mutlu edersin. Abi ben ilk tabelada adımı belirttim. Bu adı aklında tut, lazım olabilir diyor.
Nerede lazım?
Bak bak bak.
Bak sen.
Ekip.
Anam nereye çıktım korktum.
Acaba nerede lazım? Bence soru cevapta şey olacak abi.
Ben bence de ben.
Ya işte zeki adam nasıl belli oluyor bakın camda.
Samet.
<laughs>
Kanka 1.12'de papağan geldi ya kanka, camlara şey yapmış.
Ha baksana pisli beyaz beyaz.
Bunlar aslında şey değil, boya değil abi.
Ey, ey.
<laughs> Boya değil onlar kardeş. Ekibin kanalının hayran haritası videolarında ilk Death Run oyununu vardır. Oo beyler bakın bu ekipte ilk Death Run haritası bende, ona göre akıllı olun.
Aa, dur bir dakika. Bir dakika.
Şşş, akıllı ol Oğuz.
Kanka ben Death Run mini game'i çekmiştim. Olur mu?
Ama hayran haritasında yoktu değil mi? Ya.
Şey Samet.
Ya ilklerin
Samet.
Çaktırma.
Samet.
kanalıyım. Heh.
Ben daha önce oynadım kanka.
Çaktırma çaktırma.
Hadi oynadınız mı? Tüh. O zaman videonda neyse bu haritada Death Run bulunmaktaymış. <laughs> Bu haritada Death Run <laughs>
Videonun sonuna gelelim. Yok kanka şaka yaptım, oynamadım ya. İlk sen oynayacaksın gerçekten.
O ilk ben. Ay çok heyecanlı. <laughs> Çok heyecanlı. Death Run ne Oğuz?
Ama harita sana yapılmış, sen bileceksin.
Söyleyeyim mi?
<laughs> Var gidiyor.
Hadi söyle. Hadi söyle.
<laughs> Kanka ölüm koşusu demek abi.
Koşuyor.
Durmadan koşuyor. Ölümüne koşuyor.
Hani var ya böyle run, ondan sonra böyle koşuyor ya. Onun gibi bir şey.
Biraz Terminator oldu seninki.
<laughs> Bilmiyorum artık ne olduysa. Bakayım hangi kanal koşusu?
Evet devam.
Run. <laughs> Nasıl gidiyor? Hey yavrum be, at gibi maşallah. At gibi maşallah. Lan tamam gel gel.
Keşke kişnesene kişi.
Dur deyin lan, gidiyorum hala.
<laughs> Gel gel.
Tamam dur dur. Kurtuldun gel.
Eve gidiyor. Eve gidiyor ya.
Oğlum az kalsın dünyayı dolaşıp tekrar gelecektim lan.
<laughs>
Sizi seviyorum Sizi seviyorum, yandaki butona tıklayarak YouTube ve Facebook adresime erişebilirsiniz diyor.
Yok artık.
YouTube ve Facebook adresine eriştik. Harita bittikten sonra haritaya kaç puan verdiniz videoyu söyleyin diyor. Çöp adam oradaki düğmeye basarsan YouTube'e tamam oraya geç. Oyunlar oyunlar. Birinci parkur, ikinci dropper, 3 death run, 4 buton bulmaca, 5 soru cevap, 6 final.
Bu kadar.
Final oyun. Oyun mu oynayacağız finalde?
Finalde oyun. Evet, böyle Ankara'nın bağları filan.
Ha. O zaman 5 artı 1 olmuş bu. Evimizi de 1,5 milyondan satıyorum.
1, 2, 3, 4.
Sayıyor.
Final. Cevap. Buton bulmaca. Titran. Dropper.
E, Samet, Samet Bey, takımlı Bey.
Drop. Efendim. Takım.
Parkurdan başlayıp ondan kurtulabilir miyiz?
Tabi tabi hemen zaten o bizim belamız. <laughs> Bizim belamız.
Hadi.
Allah.
Anam. Hop hop.
Yapamadım mı Hakan'a?
Anam itiliyorum, itiliyorum.
Aa, ben de itildim.
Aha düştüm, kafamı vurdum.
Oğlum bir dakika lan, bir hatası var. Gel gel. Lan boş ver, yapma, gel lan gel. Düz düz gel oğlum, parkur böyle mi? Hah.
T yazıyor lan.
Bak suya da atladım. <laughs> Samet sen orayı montajda halledersin.
O ne lan? <laughs> Montajda seni buradan böyle yapıyormuş gibi.
Atlıyormuş gibi halledersin.
Şey, Tolga Çevik var ya hani komedi, montajda halledersin her şeyi.
Aa geçtim ya. Bak sudayım.
Bravo.
Aa! Son şeye kaldı şurada. Orayı da yapacağım. Spam point serbest.
Hadi.
Siz yaptınız mı?
Hı hı. Ben yaptım.
Ben yapmadım da. Ya çok zor.
Ama yaparım diyor.
Çok zor bu kısım ya. Kafamı vuruyorum oraya.
Ya hakikaten niye kafamı? Koca kafalı mıyız biz?
En kolayı o kısmı ya. CTRL ile koşacaksınız.
Allah koşuyorum CTRL ile.
Kayıyorum ben, niye kayıyorum?
Ben koşamadım ben.
Ankara düştü kanka, bize akıl veriyor.
En kolayı.
Ben koşamadım. Ben koşamadım ya.
Kanka değil.
Aa, suya geldim.
Değil mi? Ben itileme.
Suya geldim. Evet kanka.
Aa bu defa yaptım.
Yani <laughs> yemezler.
Ah şurayı yapamadım.
Yere yemezler.
Ulan şurayı yapamadım.
Yemezler hadi.
Ya tamam, o kadar da abartmasak mı? Ne yapsak? Geçtik işte.
Oğlum kafa... Samet o kadar kafamı vurdum ki yani.
Bak bir dakika. Oo, Han Kanal parkur yapamıyor mu? Han Kanal şu parkur yapamıyorsa artık ne yapsın?
Ha.
<laughs> Ne yapsın? <laughs> Evet.
Ay.
Hadi. Aa, gitti.
Aa.
Za.
Ya hep böyle oluyor ya.
Spam point çek oğlum, spam point. Yoksa delireceksin sonunda.
Kanka küçük ya, şey yapıyorum ya. Tekrar tekrar yapasım geliyor. Çok tatlı bir parkur.
Anam düştüm yine.
Ah, dırı,
Gene kafayı vurdum.
Bak şimdi düşecek.
dırı, dırı,
<laughs> Düştü. Dedim ben. Abi şimdi şu parkuru hiç kimse yapamadı mı?
Ben yaptım.
Ben görmedim Anka. Ben görmedim. Şimdi yap bakayım. Ha bak yapamadım.
Ben
<laughs> Ya yine yemezler ya.
yapıyorum.
<laughs>
dırı, dırı,
Şimdi gene bak yapayım bak.
Hadi düşecek.
dırı, dırı.
Diş.
Ama oğlum buradan buraya atlanmaz ki. Minecraft'ta imkansız bir şey bu.
Ha. Hayır.
Yok değil ya.
Aa, yapamadı.
Anam düştüm. Samet de dalga geçiyor. Sen yapsana, senin haritan değil mi birader? Hadi.
Ben de yapmaya çalışıyorum ama.
Hadi. Hadi şun.
Dur ben sana yardımcı olayım Samet.
Yok ben. <laughs> Çok sağ ol. Tepeyi kırsana.
Tepeyi kırarsak basit olur oğlum.
Neyi kırdın?
Kırmadım ki bir şey. Allah. Anam yaptım. Ah.
Aa, <laughs>
Ah.
Suya düşürmen lazım.
Ah ne oldu? Hadi kava.
Aa, olamaz, olamaz.
Hadi gel smoke bir evri. Ah bak buradan da suya. Ah.
Suyu atlayamıyor musun?
Hadi.
<laughs> Suyu atlayamıyor musun?
At.
<laughs> Ya.
Kanka sen yapamayacaksın ya. Ben senin yerine yapmış sayılayım.
Uzatma uzatma gel. Oğuz bitir.
Aynen aynen. Bir kez daha deneyeceğim ama dur.
Gel. Ya.
Bir kez daha ama bu defa şey buzlar yok.
Bir kez daha deneyeceğim. <laughs> Yok oğlum, o kadar da şey değiliz lan.
Oğlum sen daha şeysin.
Allah Allah, oley be, oley be.
Vah. Ah.
<laughs>
Yapacak yapacak.
Şimdi düşecek aşağı.
Oley be. Ah!
Yapacak yaptı mı?
<laughs> T.
Helal olsun be.
Evet.
Vallahi suya kadar da uçtu ha orada.
Aynen. Ya, yanlış yanlış.
Böyle bu taraf beyler, gençler, çocuklar, evlatlar.
Evet, dropper. Dropper. Gel oğlum.
Drop drop dropper. Lan ne oldu çalışmıyor.
Uçamıyorum.
Ula. Ula.
Anam uçamıyorum.
Oğlum kardeşimiz yanlışlıkla blok kırarsan falan demiştir lan öyle olmaz.
Ula. Oğlum kırma.
Biz bilerek kırdık ya. Lan hepsi. Ama
Aha.
Heh.
başkası çalışıyor.
Anam ne yaptın?
Oğlum
Aa Detran'a gir. Oğlum yanlışlıkla Detran'a girdim.
yanlış girdin lan. Lan oğlum.
Oğlum ikinci bu değil miydi?
Hayır. Bunu sona saklayacaktım. Git. Git bana şey bul. <laughs> Yanlış yere gittin.
Gençler gelin gelin. Kil çekin geri gelin.
Mantıklı bak. Oy ne güzel keçi. Ana başa döndüm lan.
Ama olmuyor.
Bu niye çalışmıyor?
Kanka ben Dropper'ın bir yanına gideyim abi.
Hakikaten.
Siz bekleyin.
Sen aynen sana bir TP atalım biz. TP Hakan'a.
Olur öyle şeyler ya. Sorunlar. Sorun yok.
Haritayı bozdun Samet.
Ya hakikaten kırmayın dedi o kadar da.
Arkadaşlar buyurun yanıma bir ışın alalım.
Buyurun buyurun buyurun. Elimle yapmıyorum, buyurun. <laughs> Aklıma şey geldi. Sudan geçen adam var ya böyle. Atlıyorum ben.
Hadi ben atlıyorum.
Ben de atlıyorum.
Hadi at.
Allah! Ölmedi.
Anam ölmedim ki.
<laughs>
Daha ölünmüyor muymuş acaba? Lan
Yok ölmüyormuş.
oğlum
Ölmeye çalıştım.
ben bir yüzeyim.
Işınladı bizi Scotty. Beni ışınladı Scotty.
Oh, tamam bunu da hallettik. Ölmeden.
Tamam bunu bırak, bunu bırak, bunu yapmıyoruz.
Bunu geç. Buton bulmaca.
Hadi bakalım buton.
Butonları lütfen ben bulayım.
Ne nasıl?
Ana buldum. Tamam.
Ben bulayım dedim.
Sen
<laughs> Ben bulayım.
Samet lütfen sen bul.
burada değil, burada değil.
Burada değil mi?
Kanka biz kenarda bekleyelim Samet bulsun.
Aynen ben buluyorum.
Pardon. Ay dur, yanlış yere düştüm.
Heh, buldum.
Ah süper. Bölüm 2.
Ay kesin
Bölüm 2.
Daş.
bulamayacak.
Allah'ım çok heyecanlıyım. Acaba nerede bu buton? Oğlum çok iyi saklamış.
Oğlum buldum burada ya lan.
<laughs> Dur dur.
Samet.
Heh.
La oğlum şurada ya Samet. Şş. Burada ya oğlum, gelsene.
Ya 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 ya.
Basıyorum basıyorum.
Lan nereye gidiyorsun?
Heh, buldum.
Heh. Kediye döndüm burada.
Basıyorum basıyorum olmadı.
Oğlum.
<laughs> Buton bulmacı da bitti. Oley. Soru cevap.
Soru cevap.
Ne Oğuz. <laughs> Sana kişi çıktı.
Ben bildiğin şey Casper gibi geziyor haritada.
Sana yol göründü olsun.
Samet sen serverda geziyordu ya, hatırladın mı? <laughs> Rasta aynı öyleyim şu anda. Bu mu lan? Yok yanlıştayım. Dur ışınlanmayın.
Oğlum bunlar normalde çalışması lazım. Allah Allah.
Allah Allah acaba.
Olabilir. Bazen haritayı atarken falan öyle sıkıntı yaratıyor olabilir ya.
Buyurun. Buyurun arkadaşlar.
Gel.
Buyurun.
Anam geldik.
Buyurun buyurun. Buyurun. Dur, spawn point.
Hatırladık.
Aldık mı? Aldık.
Çektim.
Teo'nun kaç abonesi vardır?
5.
Kanka ne zaman geldin?
<laughs>
Bu yeni geldi.
Ki zaten 44 binde değilsin.
Samet. Samet.
Belki 44 bin. <laughs> Ne oldu?
Değilsin.
Nasıl diyor ki Teo'nun kaç abonesi vardı? Ben 5 dedim.
Lan sen hayırdır? Ah!
Aha, Casper'ım oğlum ben unuttum.
5 mi?
Ama 5 ne dedi?
5 mi?
5 ne dedi? Boş ver sen. Hadi gel gel.
Belki 5000 ekleyeceğim. Belki sonra 5000 ekleyeceğim.
5 çarpı kaç?
Belki 500. Belki 500 bin ekleyeceğim yani.
Bak bak bu
Düş.
Oo, inşallah. İnşallah.
soru 10 numara soru.
Ya.
Bak bunu her baba yiğit bilemez ha. Okuyayım mı?
Neymiş? Han kanalın kaç bin?
Ekibin içinde en fazla <laughs> abone sayısına sahip olan kanalın adı.
Şey, Gitarist TV.
<laughs> Gitarist diyor aynı.
Tabii canım.
Gitarist ya tabii ki de Han Kanal ya. Han Kanal gelmiş geçmiş.
Teo'nun ilk videosu kaç izlenmeye sahiptir?
3. 3.
6138.
Doğru. Doğru.
Ya işte.
Doğru. Doğru.
Peter Steve'in Evim Şahane Minecraft videosunda kim yardım eder?
Kim yardım etmiştir?
Yardım eden kimdir diyor.
He?
Eso.
ESO mu Han Kanal?
Ben ESO'da ESO ESO ESO.
Yalnız kardeşimiz bayağı bir takip ediyor, farkında mısınız?
Hı. Aynen bütün videolarımızı şey yapıyor aynen.
Çok iyiymiş ya.
Oo maşallah.
Bütün ekibin abone sayısı toplamı kaçtır? 1 milyon değilmiş. <laughs> 1 milyon değilmiş Anka, teşekkürler. <laughs> Buna bas ve lobiye dönün.
Çok da zor bir şey değil.
Oğlum 1 milyon toplam olmadık mı daha? Allah Allah.
Yok ben 60'tayım.
Ben 42 bin aynen.
Sen 40'sın. Ya ben de 62'deyim şimdi öyle sayma. Ben 60'tayım sen 40'tasın. Esat 45'te 160'ta.
100 bin. Olmuyor Oğuz be. Tüh. Tüh be Oğuz.
Ya
Oluruz be kanka. Yaz sonu oluruz be.
<laughs> İnşallah be. İnşallah.
320 bin bizde 640 Oğuz'da.
Aynen olmuyoruz.
Oluruz be. Yaz sonu onu da
Aynen.
Hah, hadi
oluruz be.
İnşallah oluruz.
hadi Detran Detran Detran
Hadi o zaman final. Hiç detonu atlıyormuşuz.
<laughs>
Detran.
<laughs> Hadi gidelim. Oley. Geldik.
Ne diyor tuzakçı.
Yarışmacı tuzakçı.
Kim tuzakçı olacak? Oğuz olsun bence.
Oğuz, ben yarışmacı olayım.
Tamam abi. Ben de tuzakçı.
Geliyor musunuz abi?
Kumların üstünden atlayarak geçebilirsin diyor.
Anam beni almıyor. Heh, aldı.
Aldı mı? Hadi Anka. Kolu başlamak için kolu çekiyorum.
Hadi çek bakalım.
Hadi bismillah. Ne? Tuzakçı ne haber?
İyiyim kanka.
Aa, bu ne?
Aa öldüm, fena öldüm. Anam çok saçma bir yerde başladım.
Aynen.
<laughs> Samet durduk yere öldü.
Dur ben de yanlış yerde başladım lan, dur.
Spawn çekmemişiz.
Aynen.
Gel gel bana gel. Bana gel.
Biri bana.
Tamam, spam çekin abi, spam çekin.
Spam çekelim abi.
Şurada bir saniye çekelim, çekelim, çekelim.
Ben burada çekeceğim.
Başa döndü çek.
Anka gelsene buraya. Buradan devam et.
Burada çekmedim. Neyse ben devam edeyim. Ha ha. Ne oldu? Ha ne oldu, ne oldu?
Kanka dur. Anka Lady'yi bekliyorum ya, bir şey oldu.
Ha.
Yoksa ne olacak?
Anka hayır.
Ya Samet çok geç kaldın uyarmak için.
Gidiyorum. Anka evet. <laughs> Oğuz ne yapacaksın lan burada? Allah!
Ben geçtim. Of of of, patlama seslerini
Ben de geçtim. Bir şey olmadı mı?
Oğlum nasıl patladıktan sonra lanet olsun.
buradan duyuyorum.
Bir şey olmadı. Aa, bitince bas.
Oğlum bir dakika.
Evet. Ne oldu lan, yapamadım.
3 saniye sürdü lan deathmatch.
<laughs> Neyse, kısa oğlum bu kadar. Ne bekliyorsun yani sen şimdi?
Daha ne bekliyordun hakikaten ha?
Ha?
Oğlum hayal kırıklığına uğradı. Al, bir şey oldu. Kalp krizi geçiriyor.
Dilep gibi mi bekliyordun?
Samet Beyciğim.
Heh.
Sayın takım elbiseli beyciğim.
Efendim.
Bence finale geçmeden önce biraz konuşmalıyız.
Evet, haritaya oy verelim, şey yapalım. Ne yapıyor lan bu?
Dur kalp krizi geçiriyorum ben burada.
<laughs>
Ya finalde veririz oyu da. Ben ondan bahsetmeyeceğim şu an. Vay delik açmış pislik. Adi.
Oo, ha, hayran haritasında bir delik açıldı. Ne yapıyor lan?
<laughs>
<laughs> Füze takıldı. Füzeyi yolluyorum, füze geliyor. Füze.
Tavana çarptı bizi öldük kanka, ne yaptın?
<laughs> Füze.
Kanka Detran güzeldi de sanki hani hafiften uzun olay değildi ya.
Bu ne oğlum, bu fazla. Kısa. <laughs> Aynen kısa. İşte bu kadar. Bizi bu kadar. Hayran haritasında bu kadar. Ama daha da uzunları gelir.
İyi o zaman hadi final. Tabii canım. Bu daha başlangıç.
Ya.
Bu fikir verdi arkadaş.
Aynen.
10 numaraydı, 5 yıldızlı.
Aynen.
Hadi bas butona da gidelim.
Hadi abi, Anka sen bas bayan.
O zaman Samet'e bir
Hadi bas.
Evet.
çakmak veriyoruz.
<laughs> Anka sen basma, Oğuz bas.
Bastım, bastım, butona bastım.
<laughs>
Hadi görüşürük. Buton.
Zaten buradaymış, gel.
Aha, geliyorum buton.
Koyunlara bak, çok güzel. Oley. Dur ilk önce puan verelim.
Samet dur kanka.
Bence önce açalım sonra puan verelim.
Samet bugün yeni bir şey deneyeceğim.
Evet Oğuz, nasıl bir şey deneyeceğiz?
Kanka bir tane domuzu yakacağım abi. TNT'lere doğru göndereceğim. TNT'leri patlatacak.
Oo, hadi bakalım, hadi hadi.
Ha, tamam. Lan gelsene, ne biçim domuz.
Oğuz beni yaksana, beni götür. <laughs> Beni götür. Ben öyle olur mu lan acaba?
Gel deneyelim Samet.
Deneyelim mi? Dur game mode şey alayım. Aldım game mode 0.
Yanalım Samet Bey. Evet koşuyoruz.
Aa!
Olmuyor.
Yakamıyor. Yaktı yaktı
Oğlum yanıyor ya.
Aa, oluyor oluyor oluyor.
yaktı. Kaç.
La kaç kaç intihar bombacısı öyle.
Allah. Çüş. Tek mu? Beyler, bayanlar.
Vay vay vay.
Oğuz.
Vay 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 vay. Vay vay Tamer yaz.
Oğuz orada ne yazıyor?
Tamer yazmış.
Tamam.
Oğlum T T Allah Allah. <laughs> Çözemedim oğlum.
Şimdi kanka normalde el yazısı gibi arkadaş kuyruklu yapmaya çalışmış ama şu kuyruk kısmı tamam mı?
Hı hı.
İskandinav harflerinden olan cesaret anlamına geliyor. Şu kısım bak.
Oo.
Sileyim.
Bunlar hep bilgi bak işte Oğuz. Sen bunları bilmezsin.
Kanka niye senin isminin üstünde domuzlar oluştu?
Bak gördün.
<laughs>
Korkudan zıplamışlardır oraya.
Peki şimdi bu ne oldu?
Gördün.
Bu şey olmadı mı? Yaratık, bir tane yaratık vardı böyle.
Ya hayır canım olmadı. Bu şey Y gibi şey daha doğrusu çatallı boynuzlu şey.
Samet atma atma.
Boynuz.
Gel gel Angry Bird oynayacağız gel.
<laughs>
Gel gel seni şuradan geriyim fırlatayım gel.
Hı.
Gel sen.
O nasıl yapacak? Nasıl olacak?
Ya şöyle uçar işte Samet, böyle uçuyormuş gibi yapar. Hop.
O zaman biraz açılı uç Samet.
Heh.
Aynen o.
Tamam yağmur bile yağdırdı.
Çeksene oğlum beni.
Samet geriyorum kanka.
Gel.
Domuzlara doğru git. Cı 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 cı. Bıraktım.
Aa! <laughs>
<laughs> Uçamadı. Tamam artık kır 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 bış bış bış.
Kır kır kır. O oğlum ne?
Oraya. Oğlum biraz havadan attım
<laughs>
Aa bravo bravo bravo.
lan. Biraz havadan.
Oha tamam, öldü hepsi.
Aha gitti. Hepsi gitti. Evet. Geldik haritanın sonuna. Haritaya bir oy verelim Oğuz. Haritaya ben 10 üzerinden 8 veriyorum. Siz kaç veriyorsunuz?
Kanka ben 10 üzerinden 7.7.
<laughs> 7. <laughs> Anka sen?
Kanka ben 7.9 veriyorum ya.
Tamam. Evet arkadaşlar, geldik videonun sonuna. Oğuzhan'a ve Anka'ya çok teşekkür ederim videoma geldiği için. Daha çok böyle
Her zaman.
Ne demek bro?
Heh. Heh.
<laughs> Oldu
Ha?
<laughs>
yapabildiniz. <laughs>
İlk defa söylediler.
Aferin. <laughs> Aferin. Ben de bir an böyle şey oldum. Kendi özüme döndüm. Ha.
Ne olduğunu anlamadım.
Evet arkadaşlar, geldik videonun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoya like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.